Kimse ondan alıyor. Yalnız çoğunlukla annenin bakımı biraz daha fazla olduğu için anne biraz daha önemli oluyor. Daha sonra baba oluyor. Daha sonra sırayla gidiyor. Şimdi yani ben bu duyguları onlardan alıyorum. Şimdi burada önemli olan ailenin bu duyguları çocuğa dayatmaması. Yani çocuğun kendi ihtiyacı olan duyguları alması. Çünkü birisini ondan alacağım, birisini ondan alacağım, birisini ondan alacağım. Bazen aileler bunu şey yapıyor. Başta dedim ya, kendi gibi hissetsin. Zorla dayatarak veriyor. Şimdi olumlu duygularım dursun. Onları bir sorun yok. Ama mesela olumsuzlara baksam, ben bunu nereden aldım diye, hayat hikayemde o birisiyle eşleşir. Aslında o duygu, yani istemediğim olumsuz duygu bana ait bir duygu değil. O duygu mesela kimin duygusu olsun? Yapalım mı? Yapalım. Olumsuz ne demiştik?
Çok alınganım.
Efendim? Alıngan. Tamam. Yapmak istiyor musun? Tamam. Çok alıngan olan şey kimdi senin hayatında? Kişi. Anne. Tamam. Bununla ilgili bir anı söylemek ister misin?
Yani anı bu çok spesifik bir şey olmayabilir ama mesela çabuk küser. Hemen mimikleri değişir.
Çabuk.
Hemen bakışları değişir.
Hı.
Soğuk davranmaya başlar.
Süper. Tamam. Annenin bu duygusu sana bulaşmış. Tamam. Mesela bunu nasıl çalışabilirim? Ben bu duyguyu artık istemiyorum. Bundan nasıl kurtulabilirim? Bunu beynime öğretmem gerekiyor. Bu duygu bana ait değil. Mesela bir olay oluyor. Elif Hanım şöyle diyebilir. Ya burada alıngan davrandı. Aslında alıngan davranmak istemiyorum. Buradaki benim duygum sakinlik olsun. Alınganlık olmasın. Bu alınganlık duygusu annemin duygusu. Benim duygum sakinlik, annemin duygusu alınganlık. Bunu ne kadar çok tekrar edersek zihin bir süre sonra onu öğrenir. Kendi hedeflediği duygusu neyse orada kalır. Annesinin duygusunu dışsallaştırmaya başlar. Bunu siz de kendi içinizde yapabilirsiniz. Yani çiftlerle olan ilişkilerde de mesela hani diyelim negatif bir şey var. Eğer bunu fark edip tekrarlarsan o duygudan kurtulduğun için bir süre sonra çatışman da azalabilir. Başka deneyelim mi bir şey daha? Aday var mı? Çünkü biraz özeliniz oluyor. O yüzden karar verdim. İster misin?
Olabilir yani Elif Hanım gibi benimki de alınganlık da benimki de dedemden geldiğini biliyorum ben.
Tamam. Dedenden geliyor. Süper.
Dedemden geliyor.
Böyle hatırladığın bir olay var mı? Dedenin alınganlığı. Bir anı, bir şey.
Hatırladığımda var da genetik yatkınlık olduğu kanaatindeyim. Çünkü yani ben öyle düşünüyorum. Bir spesifik bir olay yok onun.
Stres bir olay yok.
Yok.
Tamam, o zaman dedenin dedesinde de olabilir. Genetik yatkınlık öyle olur.
Tamam, evet.
Bu çünkü nesilden nesile aktarılır. Yani kim bilir kaç nesil geride böyle bir şey var.
Tabii, evet, doğru.
Tamam. Bunu böyle çalışabilirsin.
Mesela sen alınganlık değil de nasıl bir duyguda olmayı tercih edersin?
Daha nötr olmak isterim ya da bu kadar alıngan olmak isterim.
Daha nötr. Ha. Böyle bir şey yaşadığında bunu söyleyeceksin. Bu olaydaki benim duygum nötrlük oldu. Dedemin duygusu da alınganlık. Yani beynimiz bunu o kadar hızlı yapıyor ki milisaniyeler içinde bilmiyor hangi duygu bana ait, hangi duygu ötekine ait. Bunu söyledikçe söyledikçe bir süre sonra bu otomatikleşir. Önce bunu bilinçli yaparım. Bilinçli zihnimle. Bir süre sonra bu bilinç dışı otomatik olmaya başlar. Bu araba sürmek gibidir. Arabayı ilk sürdüğümüzde zor görünüyor. İşte vites neresi, o neresi falan. Ama şimdi araba sürerken düşünmüyorum. Bir sürü bir şey düşünüyorum ama arabayı asla düşünmüyorum. Otomatik yapıyorum. Bu da böyle olur. Yani mesela bunu kendi kendinize yapabilirsiniz. 1-2 ay, 3 ay bunlarla uğraşırsınız. Bir süre sonra o şey olur. Yatışır. Tamam mı? Bununla ilgili soru sormak isteyen var mı? Evet.
Ben mesleğimin ilk yıllarında devamlı hep de SSK'da olduğu için hep yoğunluk var. Devamlı hastalarla çatışırdık. Yani onlar sana bir şey söylemeye çalışır, ben onlara.
Tamam. Evet.
Devamlı kavga çıkardı ama şu an minimum yani çok az.
Süper.
Yani ben mi kendimi geliştirdim, buna tıbbi tecrübe mi diyebiliriz?
Güzel.
Yani kendim geliştirmiş miyim? Yani aynı şeyleri yine yaşayabiliyoruz ama yoksa toplum mu değişti, ben mi değiştim?
Hı.
Ne diyebiliriz buna?
Yok, toplum daha da kötüye gitti. Muhtemelen sen bundan rahatsız oluyordun. Bu kodu zihnine gönderdin ara ara. Ben çok çatışıyorum aslında, keşke bu kadar çatışmasaydım. Öyle bir duygun olmuş mu?
Oldu tabii ki yani.
Oldu. Bunu ne kadar çok yaparsan onun düzelme ihtimalini artırıyorsun.
Yani bir de şu an hani acaba karşımdakini önemsememeye mi başladım? Yani bir de hani bir şeyler söylüyor. Eskiden üstüme alınır hani sert tepki gösterir.
Hı.
Şimdi artık önemsememeye mi başladım yani?
Olabilir. Zaten önce öbürünü söylüyorsun. Ben bunu hedefliyorum. Gerisini nasıl yapacağını beynin ayarlıyor. Yani senin zihnin bunu önemsemeyerek çözmüş. Başkası da başka türlü çözebilir. Sen önce ilk o farkındalığı yaratıp beynine o kodu yazıyorsun. Gerisini o hallediyor. Mesela en önemli şey neydi çatışmada? Ne oluyordu? Bir tane bir şey söylesin. En çok ne rahatsız edersin? Bir numara.
Bir numara sana hakaret etmesi.
Hı,
Yani kötü söz söylemesi. Artık onu işte yaşlıdır, hastadır.
tamam.
Yani öyle çözmeye çalışıyoruz mesela. Yani belli bir seviyede tabii.
Peki buna bakmak ister misin? Hakaret etme kelimesi senin çocukluğundaki anlamı ne? Hakaret etmekten kim rahatsız olur? Ya sen buna maruz kaldın, birileri sana hakaret ediyordu küçükken. Ya da aile içinde böyle şeyler vardı. Birbirine hakaret ediyordu. Çocuk da izleyerek tipik hakaret kötüdür. İşte annem babama hakaret ediyor ya da babam anneme ya da teyzem amcama. Ne bilmiyorum neyse. Ama bir şey ne olabilir?
Duygusal yani annemle babamın
Anne baba. Annem babaya, babam anneye sence?
genelde ataerkil bir var anne için yani sert.
Baba anneye. Tamam. Baba anneye hakaret ediyor. Hasta da sana hakaret ediyor. Sistem nasıl çalışıyor?
Yani
Kendi bulsun.
ben annem oldu.
Sen annesin. Hasta kim? Baba. Yani babanın anneye yaptığını hasta sana yapıyor. Sen bunu beynine öğreteceksin. Şu an annemin duygusunu taşıyorum. O da baba. Var olan bu. Daha sonra da doğrusunu öğreteceksin. O herhangi bir hasta, ben de Zübeyir'im. Annemle babanın ilişkisi değil bu. Zübeyir'le gelen hastanın ilişkisi. Bunu yaptıkça yaptıkça onun duygusunu almazsın. Kendi duygun neyse, mesela hasta hakaret ettiğinde hangi duyguda olmayı tercih edersin?
Yani aslında içimden geçen ben de ona hakaret etmek. Yani ben kendime hayır. Yani şunu açık söylemek lazım.
Ha, dur bir dakika. Bir dakika keseceğim seni. Bu annenin duygusu, senin duygun değil.
Yani
Annen de babana hakaret et.
ama aslında o bana bir şey söyledi. Ben de aynısı söylemek isterim ama artık takmamaya çalışıyorum diyeyim. Yani açıkçası.
Tamam, bu annenin duygusu. Annen hakaret etmek istiyordu, edemiyordu. Baba güçlüydü muhtemelen. Anne de biraz garibandı.
Ama artık duymamaya, o lafları hani böyle önemsememeye kendimi alıştırdım belki. Bilmiyorum yani.
Tamam.
Hocam hep babalar güçlü olmak zorunda mı?
Efendim?
Babalar hep güçlü olmak zorunda mı ya her zaman her yerde?
Aslında değil ama taş devrinde öyleydi ya. Yani mesela ben diyelim güçlüyüm.
Orada da başka bir şeyde de yani hep niye bu şey bu?
Evet. Şimdi bu bana nesilden nesile gelen bir şey. Baba olarak güçlü olmak. Şimdi ben şu anda artık güçlü olmak istemiyorsam biraz önce yaptığım egzersizi yapabilirim. Güçlü olmak duygusunu bana kim öğretti?
Erkek yani.
Yani efendim?
Baba değil ki sadece. Evde abi varsa abi güçlü olur.
Evet. Yani abimden geçmiş olabilir, babamdan geçmiş ya da annem güçlü bir erkeğe ihtiyacı vardır.
Sadece erkeklere mi böyle?
Hep onu telkin etmiştir. Onu bulup onu kendime tanımlayacağım. Yani bizim ailemizde, bizim kültürde erkekler güçlüdür. Ama artık ben o kadar güçlü olmak istemiyorum. Bütün erkekler güçlü olsun ailedeki. Ben orta derece güçlü olayım ya da biraz bazen zayıf da olabilirim. Bunu söyleyeceksin. Çünkü bu beyni çok yoran bir şey. Niye ben her yerde güçlü olayım? Bazen de güçsüz olmak istiyorum. Ne olur? Evet hocam.
Şimdi yani en son aşamada illa bir rol model olması gerekiyor mu? Yani örneklerle söylemek istiyorum. Örneğin ben bir hakaret duyduğumda yani çocukluğumda ya da işte lise çağlarında diyeyim kavga etmek istedim. Yani hızlı öfkelenip hemen kavga etmek istedim. Ama şimdi böyle bir durumla karşılaştığım zaman tamamen kulaklarımı kapmaya çalışıyorum. Ya da mesela trafikte örneğin ilk başlarda bundan belki 10 sene önce trafikte böyle daha agresifken şimdi tenceremi kapıyorum sadece.
Evet.
Şimdi yani düşündüm size anlatırken de yani bunu bir rol model alacak kimse bulmadım. Yani bu davranışın devam etmesi gerekiyordu.
Kimse olmadı.
Fakat şu olabilir, belki şu farkındalık oldu.
Evet.
Kaybedeceklerim fazlalaşmaya başladı. Nedir? İşte ailem oldu, çocuğum oldu. Yani bunlar da etken olmasın.
Bu da birisinin duygusudur. Yani hiçbir duygu bana ait değil. Önemli olan aldığım duyguları tutmak mı istiyorum, bırakmak mı istiyorum? Yani annemden aldığım iyi duygular var. Ben onu niye bırakayım ki? Onlar duruyor. Ama aldığım negatif duygular, bana zarar veren duygular da var. Onları fark edip bırakacağım. Babamdan aldığım iyi duygular var. Onu niye bırakayım ki? Bana bir sürü iyi şey vermiş. Ama kötü şeyler de var. Kötüleri bırakmaya çalışacağım. Bu hissettiklerin hepsinin bir karşılığı vardır. Ama bazen biz hatırlamayız. Yani çocukluğumda bilmem ne anı olmuş. Nereden? Hele 4 yaşın altında hipokampusumuz 4 yaştan sonra gelişir. Hafıza kayıtlarını oradan alırız. O şeydir. Yoktur yani. 3 yaşındakini hatırlamazsın. Ama bunu yaşamışsındır. Ya da senaryo yazabilirsin. Mesela bunu hatırlamıyorum ama tahmin ediyorum bu filancanın duygusu dediğinde o muhtemel doğrudur. Çünkü herkesin beyni kendi hikayesine uygun senaryoyu yazar. Sistem öyle devam eder gider. Son bir soru olsun, sonra ara verelim. Tamam. Evet.
Yani öfke kötü bir duygu mu? Şimdi yani öfkelenilecek yerlerde öfkelenmek de normal değil midir? Ben şimdi yani anormal gibi öfke, hiç öfkelenmeyeceğiz gibi ben sanki öyle bir algı oluştu.
Normaldir. Hayır. Yani böyle bir durum var ve ben öfkelenmek istiyorum. Mesela öfke benim sınırlarımı korur. Yani karşıdaki diyelim beni çok sıkıştırıyor. Ne yaparsam yapayım üzerime geliyor. Ona kızmam iyidir. Buradaki konuştuğumuz bu kızmayı ben istemeyerek yapıyorsam aslında burada sakin kalmak istiyorum. Kızmadan durmak istiyorum. Oysa onu yapıyoruz. Yoksa tabii ki kızacağım. Tabii ki korkacağım. Tabii ki yani o negatif duyguların hepsinin bir işe yararlılığı vardır. Mesela korku negatif bir duygu. Aslan geliyor, korkmuyorum. Bu iyi değildir. Orada korkmam iyidir. Ya da adam silahı aldı, üzerime koşuyor. Orada öfkeleneceğim ki kaslarım kasılacak, adrenalin artacak, onunla mücadele edeceğim. Yoksa adam beni öldürür. Öfke beni hayatta tutar orada. Ya da kaçacağım.
Değil mi?
Son soru.
Son sadece yorum yapacağım da.
Evet. Tamam.
Bizim kültürel yapımızla <laughs> sizin anlattıklarınız çok şey yapmadı. Biz hep şöyle inanıyoruz. Kız halaya, oğlan dayıya diye. Siz hep anne baba şey yaptınız.
Tamam. Doğrudur bu. Bunu aradan sonra bir daha sor, ben sana ve diğer arkadaşlara anlatacağım. Niye öyle oldu?
Ara mı var?
Peki, bir ara verelim.
Yok, uzun galiba.
Çok